Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber telefonunuzda Samsung Galaxy, Samsung telefonlarda medya sesi, yani bildiğimiz telefonun şu ses arkadaşlar. Şu medya olmadığı zaman nasıl açabileceğinizi, nasıl ayarlayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle ayarlara giriyoruz. Ayarlar kısmında aşağılara inmenize gerek yok. Genelde direkt üst kısımda olur. Genel en çok kullanılanlar kısmında. Bu bölümü de değiştirebilirsiniz arkadaşlar genelde kullandıklarınızı. Burada ses ve titreşimler var arkadaşlar. Şu hemen sol en üst köşede arkadaşlar. Ona tıkladığımız zaman bizi böyle ses modu, çalarken titresiz ses, zil sesi, titreşim modeli falan böyle şeyler geldik arkadaşlar. Burada şu ses yazısına tıklıyoruz. Tıkladık. Bizi böyle bir yere getirdi arkadaşlar. Arkadaşlar eğer burada mesela zil sesi, medya, bildirimler, sistem yoksa sizi şu sistemin hemen alt kısmında şu medya, mesela atıyorum medya sesi yok. Ayarlayamıyorsunuz. Bunu aşağıda on off tuşu olacaktır. Bunu açıp kapatabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir video yaptım arkadaşlar. Çünkü sormuşsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.